Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Undertale Don't Forget oynayacağız. Öncelikle Undertale Don't Forget nedir onu şey yapacağım. Ee, oyun şey ne koyak oğlum, bekle. Çık. Oğlum. Ha, şuraya şey. Ee, ismimizi Gamer yapalım. G nerede? Undertale gibi ama roleplay bir tık. Ama Undertale gibi denilir. R nerede? Ekran da sallanıyor. Gözüm ağrıdı arkadaş ya. Tamam. Devam. Bunu bir yere koyam da. Heh. Anda dur. Önce biraz bir ayar yapalım. Bir saniye. Oyunda çok şey var. Şey tamam. Gidelim. Otoran açık. Güzel olur. X'de burada e, hızlanabiliyorsunuz da. Şuradan C'ye basacaksınız. Sonra K'den Tex'e, buradan otoranı açın. Buradan şimdi çok fazla arena var. Birinci arenadan, arenadan başlıyorsun. Undertale ama biraz ç- Aslında Undertale'dan daha iyi bu oyun denilir. Çünkü Undertale'dan biraz daha gelişmiş. Bu arada oyunu bayağı bir biliyorum yani. Bayağı bir oynadım. on sekiz level'ım. Tekrar Umurumda değil bunlar aslında. Trade gibi. Yes. Seni bununla öğretecek. Önce bir vuruyoruz. Blokladı. Şimdi savaş diyor. Tamam. Perfect. Act. Şunu aşağıdan Act'i tıklıyoruz. Dummy. Talk diyoruz. Yüzde yüz. He burada eee tamam, Mercy'den şey yapabiliyoruz. Şuradan yüzde yüz olduğu zaman bunu spell'leyebiliyoruz. Oradan da X P ya da altın geliyor.
Şu an hasar yiyip de şey yapmamızı istiyor. Ben savaşmayı tercih ederim. Okey. Hasar yedim mi? Normal zaten. Skill'dan şunu attırıyoruz. Fight. Yep. Şimdi saldıracak. Zaten oyunumuz gördüğünüz zaman daha da büyüdü. Neyse tamam, kazandık. yirmi altı para verdi. Güzel para. Aşağıda şey vardı, dur onu yapak. Burada bulmaca var. Bir. Burada bunu yapıyoruz. Şurada da şuraya mıydı? Oraya değilse düzeltelim. Heh, yaptım. Okey. Yukarıda yemek vardı, alıyorum. Biraz hızlı olacağım. Hemen videoyu yetiştirmek istiyorum. Aha! Gerçek. Ben burada biraz T P katmak için öldüreceğim. Sizin umurunuzda olmasın. Ben sadece öyle yapmak istiyorum. Benim seçeneğim bu. Biz oynarken he burada yüklemesini videonun sonunda göstereceğim. Nasıl yükleyeceğinizi yani. Bak. üç X P bir de yirmi dokuz para kazandım. Bu arada bu corrupted'lar size e, partner veriyor. O partnerleri de takıyorsunuz. Arkanızda geziyor. Boostları da var burada. Hadi bakalım. Mesela bu Freaks.
Güçlü. Anladım. <laughs> Canım azdı ama. Öyle bir şey var. Üzgünüm.
My get back learning.
Ya burada burada konuşuyorlar da. Geçeceğim. Umurumda değil. Dağda nerede? Bir de benim eşyalarım gitti değil mi? Üf, ben salak ben salak ben salak ben. Ben gidip burada şey, şey yapsaydım, save'leseydim. Uf uf. Neyse. Her şeyi tekrardan yapacağız. Frisk. Burada ana kanalıma yani Sarı Gamer'a yakında Undertale videoları atacağım ya da bunun videosunu. Ama zaten bu orada çalışmıyor herhalde. Bilmiyorum. Başta virüslü diyor da sonra zaten yine de yüklediyseniz bir şey de olmuyor zaten. Şunu şöyle, şunu da şimdi öncelikle şuradan şeyi alacağım. Ondan sonra gidiyorum. Buradan kaydediyorum. Tamam. Şimdi oraya yere gideceğim. Çünkü o kadar eşya aldım. Kaydettim. Şimdi oraya tekrar gideceğim. Umarım puzzle duruyor. Tamam. Umarım düşman çıkmaz hemen. Gel. Frisk. dört vuruyor. O kadar fazla vurmu. Yo. Bu saldırılardan çok kurtuldum. Onu söyleyeyim. O yaprak saldırısından başka düşmanlardan da var. Onlardan bayağı bir kurtuldum. O yüzden no hit geçebilirim yani buraya. Hı. Ah ah. Bu saldırıdan nefret ediyorum ama ben ya. Tamam, en azından yaptım. Tamam, bitti bitti bitti. Şimdi mersileyeceğiz, okey. Şimdi ben yeni yere gideceğim. O yere giderken umarım ölmem. Dua edin.
O altın kapları burada bazı eşyaları daha sonra açıklayacağım. Şimdilik açıklamayacağım şimdi. Açıklarsam uzun olur. Tamam. Canımız fullendi. Burada alacak bir şey yok. Sıradaki yere gitmek istiyorum. Dörtlük var ama benden güçlü. O zaman biraz geri dönek. He, burada yukarıdan poz diye şey var. Şuradan aydınlatam. Yukarıda poz var. <laughs> Böyle yapıyor ona basarsak. Başka karakterler de var burada. Şurada mesela ama param yoktu. Burada şey var da üç level mi istiyordu bu? Kaç level? Ha. Tamam, on tane spelllemem lazım. Okey. Sıkıntı yok. Şu an çıkması zor. Şöyle yapınca bayağı bir çıkıyor lan. Ha, çıktı. Oğlum o aradan nasıl kurtuldun? <laughs> Değil mi? Esmedi. Fuck. Şurada bir level yapayım da eller. Bu arada Türkçesi yok diye biliyorum bunu. Ben direkt spellleyebilirim. Genellikle oha on seviye. Var. İyi. Canım az ama. Tamam. Gel. Çıkıyor burada. Pet. Bir saniye ya. Ha, ilk de kurtulunca diğerleri de geliyor. Kolay. Be friend.
Tamam. Tekrar mı geldiniz? Level yapınca iyi oluyor. Hareket etmedim ve veya veya popüler. Burada bunu o havucun tek saldırısı bu. Yani. <laughs> Ben dans yapınca anında yüzde yüz oluyordu. Geçen yüzde yüz oldu anında. Tek oynuyoruz. Başka bir şey yok. Dört vuruyormuş bu arada. Friend. İçerideki düşmanlara yetecek canım vardır umarım. Bakalım. Oo. Bunun saldırılarını hiç görmedim orada. Tek yediği için hemen öldürüp geçiyordum bunu. Saldırılarını o yüzden pek bilmiyorum. Tek bu mu? Okey. Avucun ki gibi. Sadece biraz daha böyle hareketli bir de kelebek var. Tamam, bitti artık. Buna bir şey yapmam gerekiyor. New level. What the hell? Abi, abi burnum kaşınıyor ama biraz haksızlık var. Tamam. Ödül. Dinner'da mı gerçekten? Geçen Dinner'da Christmas'tı sanki. Öyle bir şey. Uf, uf. Hiç konuşmalarını dinleyemem valla. Neyse level kassam mı lan burada? Bilmiyorum. Dans edeceğim. Senle geçen dans ettik ve anında yüzde yüzdü. Yüzde yüz oldu. Neden şimdi?
Ya eee bunun tek saldırısı bu olması güzel oluyor. Diğerleri çünkü ileride başka enemy'ler var. Onların iki saldırısı falan var. Başka bir enemy falan var. Onun iki saldırısı falan var. Başka çok valla fazla saldırısı olan var da. Mesela Rabbit'i. Kurbanı beyaz iki tane saldırısı var. Çıktı da. Biri bu. İkincisi de şey yukarıdan böyle geliyor. Yukarıdan geliyor. Ya bak bu. Hmm. Of. Biri çok yakındı. Vallahi çok yakındı. İş kalbim. Burada normal oyunda bunun saldırısı yok herhalde. Orada duruyor sadece de öyle şeyler atmıyor. Ben öyle biliyorum valla. Son bir kaydedelim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.